Çok mu uykusuzsun İfo? Sabaha kadar durmadan hayalet gibi dolaştım bütün gece.
Ay uyuyamıyorum Tahsin'cim, vallahi uyuyamıyorum. Hamiyetlere ne diyeceğiz bu çocuğun durumu hakkında onu düşünüp duruyorum.
Bu çocuk ben miyim?
Tabii ki sensin evladım. Başka kim olacak? Ay niye gittin tekrar barıştın o edepsiz kızla bir anlasam.
Zeynep edepsiz değil yenge. Karakterli.
Ayrıca ukala.
Kendine güvenli diyelim.
Palavracı.
Hayal gücü geniş olarak şey yapalım mı? Ayrıca bizim ilişkimiz Gafur bilmediği sürece öyle büyük bir felakete yol açmaz. Siz kendi kızınızın uzatmalı ayrılığına bakın lütfen.
Ne, hangi uzatmalı ayrılık ya? Daha dün bir, bugün iki, bir şey yok. Ayrıca da evliliklerde böyle ayrılıklar, ufak tefek kavgalar olabilir.
Yani aranız düzeliyor mu sizin? Affedecek misin Cem'i?
Vallahi <laughs> bilmiyorum ki baba ya, kendini paralıyor çocuk yani. Babası falan girdi araya. Çok kötü durumları. Ben de üzülüyorum. Merhamet, merhamet.
Ya Aslı, şimdi bana şöyle koyu bir çay koysana gözünü seveyim, ben uyanamıyorum ya.
Ay kusura bakma Sacit, ben kendi uzatmalı ayrılığımla uğraştığım için senin çayına bakamayacağım şimdi. Ayrıca da o artık siyah olmuş, ondan koyu çay ne olacak?
Ya sen sadece dem koy bana ne olur Allah aşkına ya. Ben de bir haftadır bu Zeynep olayına taktım kafayı. Bir saat falan ya uyudum ya uyumadım yani. Şey yapamıyorum, ayılamıyorum.
Bence onun demini sen daha iyi ayarlarsın Sacit'ciğim. Hadi canım, hadi bakalım. Yürüyünce açılırsın zaten. Hadi mutfağa doğru. Şöyle.
Ay ne yapıyorsun oğlum burada?
Esas sen ne yapıyorsun yenge? Geldin üstüme oturdun.
Ay! Ay üç tane uyku ilacı aldım, uyuyamadım evladım, yüreğime indirdin.
Ben de uyuyamadım ama seni artık böyle hayalet gibi gördükten sonra hiç uyuyamam yani.
Sen kendine bak. Durduğun yerde tiklenip duruyorsun.
Çaydan yenge, çaydan.
Pardon. Oh.
Ay, ay ne yapıyorsun kızım? Ay.
Cuma yenge.
Ayol Sacit'e niye vuruyorsun?
Ay Sacit mi kardeşciğizim? Ben şunu duyunca hırsızsan dedim, kurban olurum canım. Acıdı mı Sacit?
Yok abla, keyfimden ha diye bağırıyorum.
Ay Allah! Ay canım. Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Uyku tutmadı, oturuyoruz işte.
Ay, ya Sacit bir haftadır uyumuyorsun, ne olacak böyle?
Bu akşam da uyumayacağım. Sabaha kadar oturacağım.
Ay Allah, bir şey söyleyeceğim, çok üzülüyorum Sacit. Yarın işe gitmesen evde dinlensen biraz ha?
Ha, sonra da dayımın dırdırı başlasın. Yok arkadaş, yok. Aşık olmayacaksın. Bedelini çok ağır ödetiyorlar. Ben gideyim bir çay içeyim.
Allah Allah! Biz mi dedik sana git kapıcının kızına aşık ol diye? Hem ne bedeli ödetmişiz sana? Kızın ailesi istemiyor işte. Ay,
Ah, başım, başım.
Ay Makbule, ilaçlar etkisini göstermeye başladı. Ben gidiyorum yatmaya. Bakarsın bir iki saat dalarım. Hadi gidiyorum.
Nasıl vurdum çocuğa ya?
Ay. Ay. Ay.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.